S Q L Server Management Studio'yu açmadan önce S Q L Server alternatifi nelerdir? S Q L Server'ı neden kullanmalıyız? Biraz bunlardan bahsedelim. Kafamızda biraz daha otursun S Q L Server'ın tam yeri. Daha sonra uygulama üzerinden inceleyeceğiz arkadaşlar. Veri saklama işlemlerinde S Q L Server kullanmak zorunda değiliz. Projemizin büyüklüğüne göre verilerimizi bir T X T dosya içerisinde JSON formatında saklayabileceğimiz gibi S Q L veya Oracle gibi üst düzey veri tabanı sistemlerinde de verilerimizi saklayabiliriz. Bazı zamanlarda S Q L Server sisteminin yanında dosya sistemlerini de kullanırız. Neden kullanırız? Yardımcı veri tabanı olması için kullanırız. İki sistem arasında verilerimizi taşırız. Buna gerçek hayat örneği vermek gerekirse bir tablomuzun içerisinde olan kayıtlar devamlı olarak arttığında tablonun içerisinde giren kayıtların önem derecesi girdiği tarihe göre ise ilgili önemlilik tarihe gö-, tarihine göre olan datayı tablo üzerinde bırakıp geri kalan datayı JSON formatında bir T X T'ye yazabiliriz. Biz buna data yaşlandırma işlemi de diyoruz arkadaşlar. Farklı S Q L serverlar üzerinde de bu işlemler yapılıyor ama T X T örneğini verdiğim için bu örneğe yakın bir farklı örnek vermek istedim. Normalde yaşlandırma işlemleri farklı S Q L serverlar üzerinde de yapılabilen bir işlemdir. Evet. Birazdan S Q L Server Management Studio'yu tanımaya başlayacağız.